25 yardı mesafe ölçerle ölçtüm. Yaklaşık 22.8, 22.85 yapıyor. Tekrar ölçeyim. Evet, şu an olduğum yer 25.4. Şuraya yere çektiğim çizgi 25'e falan denk geliyordur. Bunun videoyu çekerken, bununla ölçüm yaparken içinden video çektim. Onu da videoya ekleriz. Görüntüsünü sana göndereyim. Şimdi BAM Coin Drill atacağız. BAM Coin Drill 5 kademeden oluşuyor. 5 mermiyle yapabilirsiniz. 22.8 metrede 25 yard mesafede C bölgesi metal ya da karton hedefe, biz şu an takip etmesi kolay olsun diye metal hedefle kullanıyoruz. Öbür türlü kağıtta her seferinde çağır git kontrol etle uğraşacaktık. C bölgesi metal hedefimiz var. 25 yard mesafedeyiz. 5 adet mermiye ihtiyacımız var. Kademe 1. Hepsi dolu başlanıyor. Yüksek hazırda. Soluma ya da sağıma. Tetik parmağım dışarıda bekliyorum. Bu şekilde istersem göğüste hazırda, istersem yüksek hazırda bekliyorum. Timer'la beraber 1 saniyenin altında bir atış. Hazırım. 0.70. Şuradan göstereyim. Çektin mi? İkinci kademe kılıftan 1.5 saniye. Hedefe bir isabetli atış. Hazırım. 1.34. Bu arada istediğiniz seviye kılıf kullanabilirsiniz. İster iç kılıf, ister dış kılıf, ister kilitli kılıf, ister kilitsiz kılıf, yarışma kılıfı fark etmez. İstediğiniz kılıfla yapabilirsiniz. Buradan sonraki aşamalar aslında bir önceki yaptığımın aynısı. Sadece yönlere temas olarak yapacağız. Ben önce ilk önde temas yaptım. Şimdi solda temas, sonra sağda temas, sonra da geride temas olarak 4 yönü yapacağım. Saat yönlerini yapmış olacağız ve bitecek 5 mermi toplam. Hepsinde standart aynı 1.5 saniye. Kötü çektim ama 1.5'un altında. <laughs> 1.45. Şimdi sağda temas yapalım. Kalça attım. Hedef yönünde değil, sadece kafam bir referans olması açısından hedefe bakıyorum. Kötüyüm ama atıyorum. Soğuk standart bu arada. Bölüm sonu geride temas. Bu arada ben ilk kademelerin hiçbirinde ıskalamadım. Büyük ihtimalle bunda süreyi tutturamayacağım. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Her kademede iki şansınız var. İster ıskalayın, ister çekerken böyle kalsın, isterseniz atış yapmayın, fark etmiyor. Her kademe için iki şansınız var sadece. Tek seferde yaparsanız güzel. İki kerede de yapabilirsiniz. Eğer kesintisiz bir şekilde yaparsanız alüminyum olan Bam Bam Standart Coin'i size adresinize göndereceğim. Bize aynı bu çektiğimiz gibi bir video göndermeniz yeterli. Bir dakika, burası bana ters geliyor. Şuradan <laughs> başlayabilir miyim?
Aha, şekil 1A yapamadım. Bir daha. İkinci denemem. 1.39. 5 kademeden oluşuyordu. En azından kendi drillini yapamıyor demesinler. Bam Bam Drill, Bam Bam Coin Drill, özür dilerim. Standart versiyon bu. 5 kademe 5 atış. Coin 00 bende, Coin 01 Rıdvan'da. Yaptıkça bize gönderirseniz de biz de size coinlerinizi göndeririz. Sadece 50 tane var. 51.den sonrasına tebriklerimizi göndereceğiz. Coinlerimizi gönderemeyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Keyifli atışlar. Görüşmek üzere. Böyle bir de gidiyormuş gibi yapayım. Efekt olsun ama.